Merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Göztepe'mize, genç yeteneklerimizle en son Ulusal Kupa 2. tur 1. ayak. Yani Ziraat Türkiye Kupası'nı son 16 mı diyelim buraya? Aynen öyle bir şey diyelim. Hatayspor'la Göztepe karşılaşacak. Vay be Popo. Tanıdık var mı diye bakıyorum. Çok ilginç takımlar gelmiş ya. Alt liglerin takımlarının isimleri garip. Aha. Bizim kıvırcık bonus Origi gidiyor. Origi. Bir videoda da direğe takılmayalım lütfen. Bir dakika, Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs. Kudüs vuruyor. Kaleci Munir. Origi tamamlayamadı. Dakikalar 43. Göztepe Hatay deplasmanında Muhammed Kudüs'ün golüyle 1-0 önde. Dakika 43 olması lazım. Aynen. Bak. Yusuf Abdioğlu kaldırdı. Takım arkadaşı Mehmet Yusuf, kaleci Marek Rodak. Bu arada gözüm niye kaşınıyor benim ya? Ve Hatayspor geliyor. İshak Sakey. İshak Sakey. Şöyle oğlum 8 numara nereye gitti? 4 numara Marino uzaklaştırdı. Yeni gelen genç yetenek. Geçen videonun sonunda almıştı. Ben Pearson. Ben Pearson. Origi. Kanka şöyle dönüp şöyle bir vursak. Tamam, bu sefer attı. Kendine duvar pası çıkardı lan adam. Origi topun başında. Origi yanalarda. İyi, kupada 2-0 avantajlıyız. Bakalım şöyle. Trabzon 3, Denizli 5, Galatasaray berabere kalmış. Fener berabere kalmış. Abo. Yalnız bizim takım ölüyor. Bu barlar ne oğlum? Ölmüşler. Neyse devam hadi.
Aha güzel vurdu. Ben de bir pozisyonumu alayım. Tamam. Başakşehir'in adamını göremedim. Direkt vurdu topa. Aha gidiyor. Kim o? Edin Visca, kaleci Rodak. Bunlar direkt vuruyor. Direkt vur talimatımı aldınız ama abi. Ahmet Hamdi uzaklaştırdı. Lan yeter, bir tane de bize yapalım bir atak. Allah cezamızı vermiyor. Saysara, Junior Saysara boş pas Crivelli. Güzel gol. Boş kaleye gol attılar. Ulan biz pozisyon üretemiyoruz. Niye ya? Şöyle bir dakika Robert. Bir dakika, bizim değişikliğe mi ihtiyacımız var? Tamam, İde'yi aldık. Orta sahamız yok bizim yedek. Aha dakika 43. İde'ye, Brown İde'ye gidiyor. Brown İde'ye vuruşunu yapıyor ve golünü atıyor. Başakşehir deplasmanında 1-1 beraberlik var Göztepe için. Ben Pearson. Ben Pearson. Şunu gördük. Abi çizgisini görüyorum adamın ya. Yuvarlak barı yanıp sönüyor en uçta. Onu görebilmem lazım. Çok saçma. Yalnız bizim berabere kalmamamız lazım. Ay çocuklar bir pozisyon daha derken maç bitti. Maçın adamı Enzo Crivelli olmuş. 1-1 bitti. Beşiktaş 0-0. Arkamızda kim vardı bizim? Galatasaray, Gençler Birliği, Hatay, Başakşehir. Başakşehir bizi yordu. Yalnız takımım niye yorgun bu kadar? Poco yerine bir transfer daha yapacağım ya. Tamam belli oldu ya, oraya bir transfer daha lazım. 80'lik almayacağım. 73 o adam. 76'lık alalım ya. Hep de bilmediğimiz takımdan var ya.
Arkadaş bu gençler de hep bilmediğimiz takımlardan çıkıyor. Gel. Ne yapalım? Always Ready Richard Olivares'i bize sattı. Çok tatlısınız siz. İyi ki satmışsınız. Şampiyonluk adında. Şampiyonluk adımlarında ha yok, maç atlamayacağız. Şampiyonluk adımlarında her şey mübahtır gençler. Zafere giden her yol mübahtır. Ben onu şampiyonluğa giden yol diye değiştireceğim. <laughs> Ha sakın yanlışlıkla birinin yanında da zafere giden yolla, zafere giden yok. Ya ben niye konuşamıyorum? Heh. Şampiyonluğa giden her yol mübahtır demeyin. Zafere giden her yol mübahtır. Heh. Daiva Korici ikiye atıyor. Tamam. Turnet bizde ya. Daha pozisyon üretmeyin. Maç aksın gitsin böyle. Ben izleyeyim. Galatasaray'dan bir ümidimi kesmiştim ama galipler şu anda. Markuta. Vur lan. <laughs> Tamam. Ya keşke yedek forvetlerle çıksaydık be. Aga be. Muhammed Kudüs de yorgun. Anasına avradı yuh. Markut bitirdi. Muhammed Kudüs. Hiçbir maçı boş geçmiyor. Gerçi Başakşehir'i boş geçti ama. Markut maçın adamıymış. Tamam biz çıktık. İstanbulspor çıktı. Keçiören Gücü. Adana Spor, Adana Demirspor çıkmış. Allah şaşırtan sonuçlar var. Abi Fener maçında çok yorgunuz. Bir dakika ya. Abi biz çok yorgunuz ki. Oğlum o kadar maça çıkıyoruz. Çok yorgun olmamamız gerekiyor ya. Tamam. Böyle çıkalım, ne yapalım? Toparlayabildiğimiz kadar toparladık artık. Gerisi Göztepe'ye kalmış. Gerisi bizimkilere kalmış.
Aha. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs direkt. Zlatko Tripic vuruyor ve golünü atıyor. Dakika 16. İyi. Fener'i de yenelim. Onları da bir sonunculuğa postalayalım. Beşiktaş çıkamadı hala o sonunculuk potasından ya. Göztepe geliyor. Tripic mi bu? Brom Ideye. Ideye direkt. Göztepe atakta Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs Tripic'in önünde kaldı. Tripic. Ulan ikidir free atıyoruz ha. Olsun, atalım olsun. Vallahi koyalım ya. Düşük olsun koyalım. Muhammed Kudüs ölmüş. Alparslan Öztürk girdi oyuna. Fenerbahçe bir değişiklik yapmıyor ya. Aha geliyor. Allah be. Aha. Lan hadi. Richard Olivares. İyi. Zlatko Tripic'in 2 golüyle kazandık. Mert Hakan Yandaş girmiş. Ama bir etki edememiş. Oğlum bu Beşiktaş kaçıncı? 6 puanla sonuncu ya. Adamları çok kötü yendik. <laughs> İyi, toparladığınıza sevindim. Antrenmanda Marek Rodak gelişecekmiş. Sivas'a karşıyız. Güzel. Beşiktaş artık birini yensin ya. İhtiyaçları var. Muhammed Kudüs gol. Doria. Doria vurdu. Golü attı. Saat de bayağı iyi bir saat. Muhammed Kudüs'e Doria. Aha. Buradan vuruşumuz yok mu peki? Varmış ve golümüz de varmış. Richard Olivares yeni transfer. Aha Beşiktaş 3-0 yaptı.
Max Alain Gradel. Kanka sen misin bana gol atan? Barinov. Yürü. Sokuldu Barinov. İyice sokuldu. Markut'a bitir. Kral be. Kanki bir kere attım, bu imkansız da. Lan at artık. Aha. Marokko'da. Güzel. Titi. Titi golünü attı. Bu maç stoperlerin maçı herhalde ki iki stoperde gol attı. Muhammed Kudüs maçın adamı olmuş. Yasin Öztekin girmiş 43'te. Aha, Başakşehir yendi Fenerbahçe. Çok güzel. Beşiktaş yavaş yavaş yükselişe geçiyor bu arada. Kasımpaşa'yı net yeneriz ya. Net diyorum da şimdi yenilmeyek. Markut vuruyor ve gol. Richard Olivares direğe vurdu. İki direğe de vurmayı başardım ya. Pes. 1, 2. <laughs> Barinov. Barinov kaleci kurtardı. Orijininde kalıyor ve gol. Dakika 31. Kevin Varga. Bengali solu koydu, atamadı. Geliyoruz dörde. Ben Pearson. Ben Pearson. Aman be. Kral bu. Valla. Tsubasa'nın kartal vuru yok. Drive shoot'unu çektiler. Bisiklet. Yok, drive shoot neydi? Ölü yaprak. Aynen. Oğlum asıl Tsubasa burada ha. Markut uzaklaştı. Bir frikik de bana ver oyunda. Hı? Muhammed Kudüs. Kudüs. Kudüs köşeye.
Göztepe 6'ya gidiyor. Aman. Muhammed Kudüs. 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 Yine köşeye bıraktı. 6-0 bitti bu da. Daiwa Korici. Beşiktaş 2-0 yenmiş. Beşiktaş üstleri oynuyor. Güzel. Rakibimiz Galatasaray. Omar El Abdullahi, Ömer Bayram, Oghenekaro Etebo, Emre Kılınç, Falcao, Diagne. Üçlü forvet mi oynuyor bunlar? Aha. Hayda, atak yiyoruz. Aha. Güzel kaldık. Kaleci Rodak. Harikasın. Bu arada Beşiktaş yeniyor 1-0. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs. Aha, Mbaye Diagne'nin topuna kaydık. Onu kestik. Onu kesemiyoruz. Kim bu? Fegholi'yi kesemiyoruz. Aga. Ya ona değil. Sola be. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs atıyor. 1-1. Hatay acımıyor rakibine vallahi. Çok güzel. Hadi bir pozisyon daha. Oğlum Galatasaray'la Başakşehir aynı güçte mi lan? Beşiktaş yalnız yükseliyor cidden. Kaçıncı? 16. Geliyorlar. 3 galibiyet aldılar ama sağlam galibiyetler ha. Hatayspor. Yenelim artık. Tamam yenelim dedim de o kadar da hızlı demedim. Origi vuruyor. 1.
Evet. Muhammed Kudüs vuruyor. İkiye atıyor. Ya frikikleri yazıyoruz ya. Net. Dakika 1 bir de dakika 37'de atmışız. Aha Başakşehir Galatasaray'ı yeniyor. Barinov sol kaleci. Bir dakika bitmişler forvetler. Lan şunu geri koy. Şunu şöyle yap. Aha, Kasımpaşa direniyor mu? Trabzon saldı herhalde ki yeniliyorlar. Muhammed Kudüs maçın adamı olmuş. Başakşehir yenmiş, Trabzon yenilmiş, Fener yenmiş. Yalnız biz aradaki puan farkını 20 değil. 20 olsa 14. Aynen 14 puan farka çıkardık. Fenerbahçe de mağlubiyetler yüzünden geride. Bu arada Beşiktaş yükselişe geçti. Gelir orta sıralara sezon sonu onlar. Güzel. Yo. Bir dakika geri gel bir. Atak 76. Ben niye oraya 60 gördüm? Allah Allah. Neyse. Konya ile devam. Ya Başakşehir acımıyor bu arada. Sapık gibi gol atıyor takım ya. Marvin Friedrich. Kaleci Serkan'a headshot attık ya. Barinov. Sukovic uzaklaştırdı. Ulan bu takımla da berabere kalırsam pes ya. Doğru ya. Orici. Kaleci Serkan.
Ahmet Hamdi. Ahmet Hamdi 90 atıyor. <laughs> Yat lan aşağı Serkan Kırıntı. Şaka bir yana bir ara çok iyi kaleciydi. Hala öyle mi bilmiyorum. Ben Pearson. Ben Pearson. Ben Pearson. Ben Armut'sun. <laughs> 13 numaralı kaydı olmadı. Aha direkt. Uzaklaştır lan, ne bakıyorsun? Çiklet'i burada gördüm. Aha. Çikileşi. Başakşehir'in eski Çiklet'i Konya'da ha. Richard Olivares, Ahmet Hamdi Pearson, Sokol Çikileşi. Evet, Beşiktaş yükselişte belli oldu. Aha, Fener Galatasaray'ı yenmiş. Bu arada ikinci Fener ha. Tablo cidden değişiyor ha. Alanya maçını sonraya bırakalım. Alanya Gençler Birliği, Beşiktaş, Denizli, Gaziantep ve kupa maçıyla devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.